Ebru. Gitme. Gitme.
Ne yaptın? Gönderebildin mi o yüzsüz güvercini?
Nasıl?
Ya hani var ya o kafesin kapısını açık bıraktığında bile seni terk edemeyen o çirkin kara güvercin.
Ebru ben çok yanlış yaptım. Sana, kendime.
Şimdi mi fark ettin? O yüzsüz güvercin seni bırakıp gitmeyince değil de şimdi mi fark ettin?
Ebru geçenlerde birisi sordu senin için Ebru ne demek diye hemen combo dedim. Tabii sen anlamadın.
Yani.
Atari salonlarında vardır ya seri vuruş hareketi. Çare kombodur. Yalnız çocukların en mutlu olduğu yerdir Atari salonları. En kral hareketi de kombodur. Karşındaki rakibine bir combo çektiğinde mutluluktan uçarsın. Karnında kelebekler uçar. Sen benim çocukluğumun en mutlu, en kral hatırasısın Ebru. Ben istiyorum ki hayata combo çektiğimde hep sen ol yanımda. Bir eve çıkalım Kuzguncuk'ta. 5 çocuk yapalım en az. 4'ü uslu biri haylaz.
Ali.
Ne olur o güvercin hiç gitmesin. Bu aptalı, bu gerizekalıyı bırakıp gitmesin. Lütfen.
Gidemez ki aptal. Aşk yüzsüzlüktür. Aptallar istese bile yüzsüzler gitmez. İşte gidemez.
Aa.
Allah Allah ya. Beyaz güvercin mi o? Dur. Hem bak iyi olmuş böyle saçların. Kolay da siliniyor.
Ali! Oğlum millet delirdi lan. Hadi gel çabuk ikinci şarkıyı söyle çabuk.
Hadi böyle. Bugün senin günün, tamam mı? Hadi yap bir combo da görsün herkes, hadi.
Bakmaya doymadım o gül yüzüne, sevdalandım bir çift tatlı sözüne. Başım koyup uzansaydım dizine, ben ölsem de gönlüm sende bir güzel yekte. Yekte yavrum yekte, bastırmalar denkte, kızlar oynamakta. Ne olursa olsun delikanlılıkta. Yekte yavrum yekte, bastırmalar denkte, kızlar oynamakta. Ne olursa olsun delikanlılıkta.
Uçmaya hazır mısın? DJ Ali sazında kıssadan hisse sözünde. Başka yerde arama ne varsa kendi özünde. Yanar döner eğri doğru 2 dakika efendi ol. Başkasını boş ver oğlum, kendine gel kendin ol. Kılık kıyafet özenti, özgüven ego parça parça. Onda havalı duruyor ama sende sanki yamalı bohça. Yanı başında duruyor gerçek aşk, sen kör gibi görmesen de naylon aşkların insanların alayına haydi sen de yekte.
Karşıdan gösterdiğin o beyaz teni, deli ettin sevdiceğim sen beni. Emin ol dünyada değişmem seni, şu yalan dünyanın malına güzel yekte. Yekte yavrum yekte, bastırmalar denkte, kızlar oynamakta. Ne olursa olsun delikanlılıkta. Yekte yavrum yekte, bastırmalar denkte, kızlar oynamakta. Ne olursa olsun delikanlılıkta.
Yekte.
Yuh ama. Oha! Aa!
Kahvaltı yapsaydık.
Yok, yok. Gidelim biz. Gidelim.
Çay koyardık.
Yok, yeterince koydunuz. Kafi. Çıkalım biz Azra. Çıkalım.
Çıkalım Ferhat.
Ne yapıyorsun lan burada?
Dün geceden video koydum, ona bakıyorum.
Ne yaptın? Beni bütün dünyaya rezil mi edeceksin Ertan?
Allah Allah, seninki değil ya. Ali'nin şarkı söylediği videoyu koydum.
Benim videom da mı var sende?
Yo! Kim söyledi ya?
Günaydın. Günaydın. Gittiler mi?
Gittiler.
Hocam bir teknik dahilinde bana gerçeği gösterdiğiniz için teşekkür ederim.
Rica ederim Ali'ciğim. Ne yapıyorsam senin iyiliğin için yapıyorum. Bak kendimi bile feda ettim.
Oha!
Ne oluyor lan?
8,5 milyon kişi tıklamış Ali'nin videosunu ya.
Oha!
Allah bak bir işe yaramaz diyordun. Koydun mu çocuğu?
Ertan! Aferin sana Ertan! Aferin!
Günaydın.
Günaydın.
Ne yapmış ya?
Ali'nin videosunu 8,5 milyon kişi tıklamış.
Oha!
Abi büyük yırttık. Büyük yırttık bu sefer.
Paralar hesabıma yatıyor şimdi. Ne oluyor?
Hesaba yatacak.
Ne olmuş ya?
Ali'nin videoyu 8,5 milyon kişi tıklamış.
Ertan bak bak. Artıyor mu?
Allah sizin cezanızı versin. Allah sizin belanızı versin. Allah! Allah sizin gibi vatan evlatlarını başımızdan eksik etmesin Polat abi. Çakır abi halkın rahmetine kavuştuğunda gıyabi cenaze namazını ben kıldırdım abi. Yasin okudan ekibin en başında ben vardım abi. Allah ondan kalan ömrü sana versin. Abdülhey abi sana versin. Güllü abim sana versin. Ben ne diyorum, Allah benim belamı versin.
Hayırdır bebe Ruhi? Arkadaşlar kim?
Bunlar icra... Aa, asker arkadaşları benim. Mahalleyi gezdirmeye geldim, tanıştırayım. Asker arkadaşları Orkinarios Profesör Zihni Bey. Memnun olduk, biz kaçalım artık izninizle. Size müsaade, bize müsaade. Yürü, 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 yürü. Paralel yürü, paralel yürü. <laughs> İyi günler, iyi günler. Güreş işine devam, güreş işine devam.
Kapat kapıyı, kapat. Ben sana internet bu işi uçuracak diyordum. Gördün mü bak?
Hadi devam et. Gidiyoruz.
Ali! Ali mi dur? Ali! Göz göre göre nasıl kaçtın? Göz göre göre nasıl gittin? Sen de benim fikrimi çaldın ama. Ben göndermedim mi seni Zihni Baba'ya? Ama bu burada bitmez hacı. Sana da hakkımı helal etmiyorum.